Hayır dedi, sonra evet dedi. Oğlan, şey, uzun babası, hayırlı olsun diyeceğine hayır dedi, ondan sonra evet evet.
Bir dakika abi, bir dakika, bir dakika. Olacak.
Olacak.
Hoş geldin.
Bir dakika. Şuraya.
Abi dur, abi dur.
Gelin bir gün. Oğlum, sen kaçta kalktın da geldin hoca?
Eyvallah. Aşk olsun gül cemallerinize. Aşk ile merhametle bakan gözlerinize niyazımız olsun. Sevgiyle, muhabbetle çarpan kalplere niyazımız olsun. Hep niyazımız olsun canlar. Niyaz ederiz. Doğaya, güneşe, aya, suya, havaya, toprağa niyaz ederiz. Dağa, taşa, kurda, kuşa niyaz ederiz. Güle, çiçeğe, börtü böceğe niyaz ederiz. Çünkü insanca yaşamaktır muradımız. Murat ederiz. Halkların kardeşliğinin birliğine murat ederiz. Sevgi ve muhabbetle yaşamayı murat ederiz. Eşit yurttaşlık hakları içerisinde adaletli bir gelir dağılımını düzenine murat ederiz. Muradımız büyüktür canlar. Ama derdimiz de büyüktür. Biz toplum olarak öyle bir dönemde geçiyoruz ki eli sopalı zorbalarla silahlanmış bir toplum düzeni içerisinde yaşamaktayız. Buna karşı bizim de elimiz sopalı ne de silahımız vardır, ne mermimiz vardır. Tek bir varlığımız vardır, o da bizim birliğimizdir canlar. Biz birlik olarak, kuru bir gürültü olarak değil, birlik olarak kendi geleneğimizi, kendi kültürümüzü, kendi Dünya bakışımızı ve öz inancımızı ortaya koyarak yaşamaya devam edersek bu ülkenin demokratik bir yaşam ve hür bir irade, hür bir tapınmayla yaşamasını da sağlayabiliriz canlar.
Toplumumuzu birleştirmek maalesef ki ülkemizde son yıllarda e, bir takım beyinler, bir takım zihniyetler ayrımcı düşünceye gitmeye çalışıyorlar. Ama biz her şeye rağmen Hacı Bektaş'ın dediği gibi eline, diline, beline hakim ol felsefesiyle bu hoşgörüyü bu topraklara yayacağız. Tekrar canlar, yüreğinize sağlık, ayağınıza sağlık bu pazar gününde bizimle olduğunuz için. Bundan sonra da güzel e, dostlukları, güzel paylaşımları paylaşmak dileğiyle diyorum.
Emek verip getirenin, hazır edip pişirenin yüreğinde nurundan ola. Her kim burada hizmet ettiyse hizmetinde himmet bula, hak erenler yar ve yardımcısı ola. Yolumuz ulu, soframız dolu, yiyene helal, yedirene delil ola. Varlığımız gül ola, yaşamımız hür ola, birliğimiz daim ola. Hak erenler bizi bu birlikten, dirlikten ayırmaya. Elinizde hizmet, yüreğinizde merhamet, hanenizde bereket, arta eksilmeye, taşa dökülmeye, bir lokması bin kaza belaya kalkan ola. Cümle canlarımız yolumuzun adaletinde, sevgi ve muhabbetinde uzak durmaya, Hakkın dergahında, dost nazargahında, erenler rahında mahrum kalmaya, yediğimiz her bir lokmada yetimin, yoksulun, aç açıkta gezen bir cümle insanın da hakkı bulunduğu düşüncesi cümle canlarımızın akıllarında mevcut olan. Pirimiz Hünkar Hacı Bektaş Veli'nin, Şah Sultan Kızılderili'nin, Pir Abdal Musa Sultan'ın, Kaygusuz'un, Pir Sultan'ın, Düzgün Baba'nın, Kureyş Baba'nın, Baba Mansur'un, Baba İlyas'ın, Baba İshak'ın, Şah Kalender Çelebi'nin, Sarı Saltık'ın, Hubiyar Sultan'ın, Erenlerin, Aşık Sadıkların, Hüsnü Himmetleri, Safa Nazarları üzerimizde hazır ve nazır ola. Cümlesi gele erişe, hizmetimize göz gönül katmış ola. Lokma hakkına, evliya keremine, gönül birliğine, cümle gerçeğin demine devranına, hı diyelim hı.